Büyük Plan kanalından selamlar. İstanbul Atlas Üniversitesi İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültesi tarafından düzenlenen Yaratıcılık ve Girişimcilik etkinliğinde konuşan mühendis Ergün Kırlıkovalı önemli bir gerçeği ilk kez açıkladı. otuz beşlere görünmezlik sağlayan kaplama malzemesinin üreticisi, Türk mühendis Ergün Kırlıkovalı konuk oldu. Üniversiteden yapılan açıklamaya göre, etkinlik, İstanbul Atlas Üniversitesi Vadi Kampüs Doktor Ralph A. Defronzo Auditorium'unda gerçekleştirildi. Üniversitenin Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Engin Gülal'ın moderatörlüğünde gerçekleştirilen etkinlikte akademisyen ve öğrencilerle bir araya gelen Kırlıkovalı, kırk altı yıl önce yerleştiği Amerika Birleşik Devletleri'ndeki girişimcilik hikayesini ve otuz üç yaşında kurduğu şirketin yolculuğunu anlattı. Açıklamada etkinlikteki konuşmasına yer verilen Kırlıkovalı, bin dokuz yüz seksen sekizde Northrop Grumman firmasından aldıkları davet üzerine ihaleye girdiklerini aktardı. Kırlıkovalı, aralarında Shell ve DuPont gibi firmaların olduğu şirketlerin ihaleye ekipleriyle katıldığını, kendisinin ise yalnız gittiğini belirterek şunları kaydetti: Pentagon şunu istiyor, çelik kadar kuvvetli bir malzeme ama bükebileceksiniz. Diğer şirketlerin yöneticileri kahve molasında, bu saçmalık, bu ikisi birbiriyle çelişen istekler. Bu olmaz, diyorlardı. dört beş kişilik ekipler ihaleyi terk etti. Salona girdim, sandalyelerin bir kısmı boşalmıştı. O gün o dakikada kafamda şimşekler çaktı, ben bunu yaparım. İngiltere'deki master eğitimim sırasında bir derste kauçuk elastikiyeti dersi almıştım. Bunu kullanarak onu yapabileceğimi düşündüm. altı ay boyunca çok sıkı çalıştık, testler yaptık. altı ay sonunda hazırladığımız malzemeleri gizli zarfla teslim ettik. Üçüncü yılın sonunda testleri geçen zarftaki malzeme bizim malzeme oldu. Kırlıkovalı, gençlere tavsiyeler vererek, genç arkadaşlara mesajlarım şunlar, eğer ben orada, bunlar çok büyük, milyar dolarlık firmalar ben onlarla yarışamam, deseydim burada olmazdım, yani hayatta size zor projeler verebilirler ama çalışırsınız, öğrenirsiniz, o konuda en iyisi olursunuz. Biraz da risk alırsınız. Ben orada risk aldım. Özgüven de önemli. Ben bunu yaparım dedim. İfadelerini kullandı. Başarının, kendilerine Lockheed Martin firmasının F otuz beş uçaklarındaki başarısının yolunu açtığını belirten Kırlıkovalı, orada çok değişik bir malzeme istiyorlardı. Uçağı radara görünmez yapan bir polimer istiyorlardı. Dedim ben bunu da yaparım. Çünkü temel bilimler olarak prensipleri kafamda. altı yedi ay güzel bir çalışma yaptık. Yine bir prototip malzeme çıkardık.
Da bütün testleri geçti. Şimdi bu iki uçakta B iki ve F otuz beş'te tek tedarikçiyiz. B iki'de otuz yılı geçtik, F otuz beş'te de iki bin altıdan beri yani on dokuz senedir tek tedarikçiyiz. Değerlendirmesini yaptı. İnovasyon ve yaratıcılığın öğrenilebilen bir yeti olduğuna dikkati çeken Kırlıkovalı, yaratıcılığın öğretilebilir bir yeti olduğunu ifade etti. Kırlıkovalı, refahın katma değerden geçtiğini belirterek, şu değerlendirmede bulundu: katma değer yaratıcılıktan geçer, yaratıcılık da girişimcilikten geçer, yani bunları bu sırada yapmadıkça refah olmaz. Yaratacaksınız, onu Ar Ge ile destekleyeceksiniz, testlerini yapacaksınız. Seri üretime geçip satacaksınız, o zaman refah gelir. Yalnız katma değerde olacak. Herkesin yaptığını siz de yaparsanız katma değer olmaz.